Kaosun ortasında fırsat da vardır. Bu eski stratejist Sun Tzu'nun derin bir ifadesidir ve bugün keşfedeceğimiz stoacı felsefe ile derinden yankılanır. Dünyanın etrafınızda dönerken sarsılmaz bir şekilde durduğunuzu, sakin merkez noktanızı ve sarsılmaz özünüzü bulduğunuzu hayal edin. İşte stoacılığın gücü budur ve bugün birlikte çıkacağımız yolculuk budur. Sessizlik sanatına dalıyoruz. Sık sık gözden kaçan ama derinliğinde çok güçlü olan bir özellik. Bu sadece gürültünün yokluğu değil, aynı zamanda derin bir iç huzurun varlığıdır. Tek kelime bile etmeden büyük anlamlar ifade eden bir güç. Gürültülü ve amansız dünyamızda bu sanatı ustalıkla kullanmak, kaosu netliğe, gürültüyü anlamlılığa dönüştürerek en büyük varlığınız olabilir. Stoacıların sessizliği boşluk olarak değil, stratejik bir araç, bilgelik ve direnç yolculuğu olarak nasıl kullandıklarını keşfedeceğiz. Yani hayatın kargaşasıyla bunalmış hissediyorsanız, huzur dolu bir sığınak arıyorsanız veya daha azın gerçekten daha fazla olabileceğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Stoacı sırları birlikte çözelim, sessizliğin hayatınızı nasıl yükseltebileceğini, kargaşa içinde barış ve kafa karışıklığı içinde netlik sunduğunu keşfedelim. Stoacı yolu benimseyin, sessizlikte güç ve duraksamada güç bulalım. Hayatınızı stoacı bilgelikle dönüştürmeye hazırsanız, abone olmayı unutmayın ve videonun tamamında bizimle kalın. Sessizliğin tam gücünü ve içsel güç ve netlik üzerindeki etkisini ortaya çıkarmak için. Sessizlik öyle eşsiz bir güce sahiptir ki, özellikle etrafımızdakiler bir sonraki hamlemizi okumaya çalışırken onları gerçekten huzursuz edebilir. Gerilimli bir durumda olduğunuzu, belki bir müzakere veya tartışma olduğunu düşünün ve hızlı veya savunmacı bir şekilde yanıt vermek yerine sessizliği seçtiğinizi hayal edin. Bu pasif olmakla ilgili değil, hayır. Bu stoacı felsefeye derinlemesine kök salmış stratejik bir seçimdir. Stoacılar, nihayetinde sadece eylemlerinin değil, tepkilerinin de ustalarıydı. Şimdi bunu düşünün. Siz sessizken diğer kişi merak etmek, tahmin etmek ve şüphelenmek zorunda kalır. Oyundan düşerler. Ne düşündüğünüzü, ne planladığınızı anlamaya çalışırken karanlıkta kalırlar ve bu belirsizlik sahip olduğunuz güçlü bir araçtır. Bir bakıma sessizlik, kelimelerin asla olamayacağı kadar yüksek ve etkileyici olabilir. Ama işin asıl güzelliği burada. Onlar bu kafa karışıklığı denizinde kaybolurken siz sadece oturup kalmıyorsunuz, gözlemliyorsunuz, analiz ediyorsunuz ve net bir zihinle bir sonraki hamlenizi planlıyorsunuz. Kontrol sizde. Bu stratejik sessizlik size düşünme, nefes alma ve durumu içsel bir sakinlik ve netlikle ele alma alanı sağlar. Bu yaklaşım sadece üstünlük sağlamakla ilgili değildir. Aynı zamanda stoacı bilgelik ve itidal erdemlerini somutlaştırmakla ilgilidir.
Bazen en güçlü yanıtın hiç yanıt olmadığını anlamakla ilgilidir ve o sessizlikte sadece rakibinizi kafasını karıştırmıyorsunuz, aynı zamanda gerçekten dinleme fırsatı da buluyorsunuz. Ne söylendiğine ve belki daha da önemlisi ne söylenmediğine. Bu yüzden bir dahaki sefere kendinizi zor bir durumda bulduğunuzda sessizliğin gücünü hatırlayın. Bunu kalkanınız ve stratejiniz olarak benimseyin. Sizi dış baskılardan etkilenmeyen ve içsel gücüne odaklanan bir stoacı olarak yansıtsın. Ve unutmayın, stoacılık alanında sadece ne söylediğimiz veya yaptığımız değil, nasıl tepki verdiğimiz, nasıl uyum sağladığımız ve nasıl sakinliğimizi, onurumuzu ve kararlılığımızı koruduğumuz önemlidir. Sürekli bağlantılı, her zaman açık dünyamızda dikkat dağıtıcılar sadece rahatsız edici değildir. İçsel huzurumuz ve netliğimiz için engellerdir. Dikkatimizi parçalara böler, odaklanmamızı dağıtır ve açıkçası stoacılığın sunduğu derin bilgeliğe gerçekten katılmamızı engellerler. Ancak işte stoacı felsefenin güzelliği burada parlıyor. Bize sadece zorluklara katlanmayı değil, çevremizi proaktif olarak dönüştürmeyi öğretir, zihinlerimizle başlayarak. Bunu düşünün, sürekli bildirim akışlarını, sürekli ping seslerini temizlediğimizde ne kalır? Düşünmek, yansıtmak ve büyük stoacı düşünürlerin öğretilerine dalmak için alan kalır. Marcus Aurelius veya Epictetus gibi büyük stoacı düşünürler, yalnızlığın ve tefekkürün değerini biliyorlardı. Şimdi, bu dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırma sürecine nasıl başlayacağımızı merak edebilirsiniz. Bu, niyetle başlar. Dikkatimizi neyin talep edeceğine dair bilinçli seçimler yapmaktır. Bu e-postaları veya sosyal medyayı kontrol etmek için belirli zamanlar ayarlamak, sakin bir çalışma ortamı yaratmak veya gün boyunca sessizlik anlarını benimsemek anlamına gelebilir. Buradaki amaç modern dünyayı dışlamak değil, onu bir stoacı gibi amaç ve ayırt edici bir şekilde yönetmektir. Ancak dış gürültüyü yönetmekten daha fazlası vardır. Dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırmak, içsel gevezeliği, şüpheleri, korkuları, yargımızı ve huzurumuzu bulandıran sonsuz ya eğerleri de susturmak anlamına gelir. Stoacılık, bize kontrolümüz altında olanlara odaklanmayı ve olmayanları bırakmayı teşvik ederek bunun için de araçlar sunar. Bu iç huzur, dikkat dağıtıcılardan arınmış, gerçek bilgelik burada gelişir. Ve unutmayalım ki, dikkat dağıtıcıları en aza indirdiğimizde sadece kendimize fayda sağlamayız. İlişkilerimizi, işimizi ve yaratıcılığımızı da iyileştiririz. Daha fazla mevcut, daha dikkatli, çevremizdeki dünya ile daha fazla ilgileniriz. Bu varlık, bu anla tam katılım, zengin, daha anlamlı bir yaşam sürmemizi sağlar. Bu yüzden sizi bu stoacı pratiği benimsemeye teşvik ediyorum. Küçük başlayın, belki gününüzün bir kısmını sessizlik ve tefekkür için ayırarak, dijital dünyanın çekiminden uzak durarak. Farkı fark edin, etkileşimlerinizi, düşüncelerinizi ve kararlarınızı nasıl değiştirdiğini görün.
Bu daha odaklanmış, sakin ve stoacı bir yaşama giden yoldur. Hiçbir konuşmadaki bir duraklamanın herkesi daha dikkatli dinlemeye nasıl yönlendirdiğini fark ettiniz mi? Bu bir senfonideki bir duraklama gibidir. Notalar arasındaki boşluk, müziğin daha derinden yankılanmasını sağlar. Bu, sessizliğin gücüdür. Stoacılığın yüksek bir değerde tuttuğu bir kavram, çünkü bilinçli hareketsizlik erdemini ve bilinçli eylemi somutlaştırır. Özellikle kelimelerin akmasının beklendiği anlarda, sessizliği seçtiğimizde bir varlık yaratırız. Hem merak uyandıran hem de etkileyici bir varlık. Isınmış bir tartışma veya hareketli bir toplantı odasını düşünün. Birisi konuşmama ama dikkatlice dinlemeyi seçtiğinde sessizlik büyük anlam taşır. Diğerlerinin dikkatini ve merakını çeken manyetik bir çekim yaratır. Ne düşünüyorlar, neden konuşmuyorlar? Bu gizem herhangi bir etkileşimde size ince bir kontrol ve etki sağlayabilir. Ancak bu kavramın stoacı özüne daha derinlemesine dalalım. Stoacılık bize nicelikten ziyade niteliğe, yüzeysellikten ziyade özlülüğe değer vermeyi öğretir. Bunu iletişimimize uyguladığımızda, kelimelerimizin özenle seçilmesi gerektiğini, gelişi güzel saçılmaması gerektiğini anlarız. Konuştuğumuzda kelimelerimiz daha anlamlıdır çünkü impulsif tepkiden değil, düşünceli bir değerlendirmeden gelirler. Ayrıca sessizlik başkalarının düşüncelerini ve duygularını yansıtmasına izin vererek daha büyük bir anlayış ve empati fırsatı yaratır. Sessizlikte başkalarına kendilerini ifade etme alanı sunarız ve böylece onların bakış açılarını ve motivasyonlarını daha iyi anlarız. Bu, kişisel ilişkilerde, profesyonel ortamlarda veya hatta içsel diyaloglarımızda inanılmaz derecede güçlü olabilir. Şimdi, sessizliği benimsemek, pasif gözlemciler haline gelmek anlamına gelmez. Tam tersine, bu aktif, kasıtlı bir seçimdir. Ne zaman konuşacağımızı ve ne zaman sessizliğin konuşmasını sağlayacağımızı bilmekle ilgilidir. Bu ayrım, insan etkileşiminin ritmini ve paylaştığımız veya tutmayı seçtiğimiz her kelimenin değerini derinlemesine anlayan temel bir stoacı erdemi yansıtır. Pratik bir anlamda sessizliği kullanma yeteneğini geliştirmek, hayatımızı çeşitli şekillerde geliştirebilir. Çatışmaları azaltabilir, daha derin bağlantılar kurabilir ve zihinsel sağlığımızı artırabilir. Sessizlik, gürültüden gerekli bir mola sağlayarak zihinsel iyilik halimizi artırabilir. Bu bir araçtır. Stoacı prensipler tarafından rehberlik edilen dengeli, düşünceli bir yaşam yaklaşımını savunan bir beceridir.
Gürültülü dünyamızda eylem ve gürültü genellikle güç ve üretkenlikle eşanlamlıdır. Sessizliği benimsemek mantığa aykırı görünebilir. Ancak sessiz anlarda gücümüzün gerçek rezervuarlarını buluruz. Bu kavram, Stoacı felsefede derinlemesine yerleşmiştir. Stoacılık, içsel sakinlik ve içgörü değerini öğretir. Bunlar sessizlikte beslenen erdemlerdir. Dış dünyanın kargaşasından uzaklaştığımızda kendi düşüncelerimizi daha net bir şekilde duyarız, duygularımızı anlarız ve irademizin yönünü belirleriz. Sessizlik, zihnimizin dinlenip güçlenebileceği bir sığınak sunar. Sürekli gürültü tarafından dikkati dağılmamış veya sulandırılmamış. Sessizliği bir tür zihinsel antrenman olarak düşünün. Bir vücut geliştiricinin kaslarını güçlendirmek için ağırlık kaldırdığı gibi, bir stoacı da zihni güçlendirmek için sessizliği kullanır. Bu sessizlikte içsel kargaşamızla yüzleşmeyi, gözümüzü kırpmadan ve daha merkezlenmiş ve topraklanmış bir şekilde ortaya çıkmayı öğreniriz. Bu yalnızlık anlarında hayatın bize ne getireceğiyle yüzleşmek için zihinsel dayanıklılığı inşa ederiz. Ayrıca sessizlik netliği teşvik eder. Önceliklerimizi ayırmamızı, neyin önemli olduğunu ve neyin gürültü olduğunu ayırt etmemizi sağlar. Bu netlik bir tür güçtür. Bizi amaç ve niyetle hareket etmeye yönlendiren bir içgörü sağlar. Kararlarımız daha kasıtlı, eylemlerimiz daha anlamlı ve yaşamlarımız temel değerlerimizle daha uyumlu hale gelir. Ama daha derine inelim. Sessizlik sadece yalnız kalmak veya hareketsiz olmak değildir. İçsel benliklerimizle aktif bir etkileşimdir. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve sezgilerimizi dinlemekle ilgilidir. Bu sessiz diyaloglarda kendimiz hakkında gerçekten neyin önemli olduğunu, neyin bizi yönlendirdiğini ve inançlarımızın nerede yattığını keşfederiz. Bu kendini bilmek, dış baskılar veya beklentilerden bağımsız olarak bizim için doğru olan seçimleri yapma konusunda bize güven veren güçlü bir güçtür. İşte ilginç bir şey. Sessizlikte inşa ettiğimiz güç sadece bize fayda sağlamaz, dışarı doğru yayılır, ilişkilerimizi ve etkileşimlerimizi etkiler. Merkezlenmiş ve net olduğumuzda başkalarıyla olan ilişkilerimize bir sakinlik ve güven getiririz. Kelimelerimiz daha fazla ağırlık taşır çünkü derin bir yansımadan gelirler. Varlığımız, stoacılığın savunduğu huzur ve amaç ile işaretlenmiş daha etkileyici hale gelir. Stoacılığın peşinde koşarken, başarılarımız veya statümüz ne olursa olsun, hepimizin varoluşun geniş dokusunun bir parçası olduğumuzu, birbirine bağlı ve bağımlı olduğumuzu anlamaya çalışırız. Bu farkındalık özgürleştiricidir. Egonun zincirlerinden kurtularak hayatı daha dolu bir şekilde deneyimlememizi ve başkalarıyla daha otantik bir şekilde etkileşime girmemizi sağlar. Ancak gurur veya kibirden arınmış olmak ne anlama gelir? Kendimizi küçümsemek veya değerimizi reddetmek anlamına gelmez. Aksine, güçlü yönlerimizi ve sınırlamalarımızı eşit bir netlik ve sükunetle tanımak anlamına gelir.
Başarılarımızın bizi başkalarından üstün kılmadığını ve başarısızlıklarımızın bizi tanımlamadığını anlamaktır. Bu stoacı ilke, hayatı aynı sakin tarafsızlıkla, başarıları ve aksilikleri ele alma duygusuyla yaşamamızı davet eder. Başarılarımız hakkında övünmek yerine, eylemlerimizin kendisi konuşmasına izin vermemizi teşvik eder. Bunu yaptığımızda, kendimize dış doğrulamaya veya karşılaştırmalara bağlı olmayan bir iç huzur geliştiririz. Dahası, alçak gönüllülüğü kucakladığımızda öğrenmeye ve büyümeye açık oluruz. Daha iyi dinleyiciler, daha empatik arkadaşlar ve daha merhametli topluluk üyeleri oluruz. Herkesin bize öğretecek bir şeyi olduğunu kabul ederiz ve her etkileşime öğrenme isteğiyle yaklaşırız. Pratikte gurur veya kibirden kurtulmak, stoacılığın önemli bir bileşeni olan düzenli öz yansıma içerir. Motivasyonlarımızı inceleriz, varsayımlarımızı sorgularız ve eylemlerimizi daha derin değerlerimizle uyumlu hale getirmeye çalışırız. İnsanlığımızı paylaşarak herkes gibi kusurlu, sonlu ve hatalı olduğumuzu kabul ederiz. Bu stoacı erdemi benimsemek ilişkilerimizi de geliştirir. Her zaman haklı olma veya üstün görünme ihtiyacını bıraktığımızda daha gerçek bağlantılar için alan yaratırız. Daha dikkatli dinleriz, daha düşünceli yanıt veririz ve daha anlamlı etkileşimlerde bulunuruz. Daha yaklaşılabilir, daha ilişkili ve genellikle daha takdir edilen biri oluruz. Seçtiğimiz kelimeler elbette ki önemlidir. Ancak sessiz kalmayı tercih ettiğimiz anlar da aynı derecede önemlidir. Bu stratejik sessizlik kullanımı, genellikle diğer tarafın farkında olmadan daha fazlasını açığa vurmasına neden olan bir sakinlik ve kontrol havası yaratabilir. Bu sadece bizim için değil, müzakereye dahil olanlar için de bir düşünme anıdır, müzakereyi daha derin düşünce ve strateji alanlarına iter. Şimdi, stoacı perspektiften bakıldığında, müzakerelerdeki sessizlik manipülasyon veya oyun oynama ile ilgili değildir. İç huzurumuzu kullanmakla ilgilidir. Bilgelikle tepki vermek yerine cevap verebilmek için kendimize zaman tanımakla ilgilidir. Durakladığımızda sadece zaman kazanmıyoruz. Durumu kontrol altına aldığımızı, kendimizi şimdiki ana demirlediğimizi ve bir sonraki hamlemizi dikkatlice düşündüğümüzü belirtiyoruz. Ancak bundan daha fazlası var. Taktik avantajın ötesinde sessizlik, söylenecek kelimelere saygı ve onların ağırlığını ve potansiyel etkisini kabul etmektir. Duraklayarak muhataplarımıza düşünceli ve dikkatli olduğumuzu işaret ediyoruz. Bu, her ortamda saygı ve dikkat çeken niteliklerdir. Ayrıca bu kasıtlı sessizlik uygulaması, stoacılığın dinlemeye verdiği önemle mükemmel bir şekilde uyum sağlar. İkna veya belagat kadar hayati bir beceridir.
Gerçekten dinlediğimizde diğer tarafın ihtiyaçları, korkuları ve arzuları hakkında içgörüler kazanırız. Bu anlayış, tüm tarafların çıkarlarına saygı duyan, karşılıklı fayda sağlayan sonuçlara ulaşmamıza rehberlik edebilir. Peki, bu güçlü sessizlik aracını nasıl geliştirebiliriz? Bu, stoacılığın başka bir temel taşı olan öz farkındalıkla başlar. Eğilimlerimizi, tetikleyicilerimizi ve alışkanlıklarımızı anlayarak konuşma dürtülerimizi daha iyi kontrol edebiliriz. Ayrıca özgüven gerektirir. Perspektifimizin değerine inanma ve onu gereksiz kelimelerle karmaşıklaştırmadan savunma gücüne sahip olma inancı. Uygulamada sessizlik, müzakerelerde çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Önemli bir ifadenin ardından duraklama olabilir, anlamlarının yankılanmasına izin verir. Tartışmaların kızıştığı veya karmaşık hale geldiği zamanlarda yeniden toparlanmak için sessiz bir an olabilir. Ya da başkalarının doldurması için yarattığımız bir boşluk olabilir. Onları açığa vurma, düşünme veya taviz verme fırsatı sağlar. Stoacılar, tüm insanların birbirine bağlı olduğu, aynı insan topluluğunun parçası olduğu inancına sahiptiler. Nezaket ve düşüncelilik göstererek sadece iyi niyetle hareket etmiyoruz, aynı zamanda bu derin bağı tanıyor ve saygı duyuyoruz. Stoacı anlamda nezaket, büyük jestler veya takdir arayışı ile ilgili değildir. Sabır yerine öfkeyi, anlayış yerine yargılamayı tercih ettiğimiz küçük, günlük empati anları ile ilgilidir. Kelimelerimizin ve eylemlerimizin başkaları üzerindeki etkisini düşünmekle, yıkmak yerine desteklemeyi, eleştirmek yerine desteklemeyi seçmekle ilgilidir. Düşüncelilik ise bir adım daha ileri gider, başkalarının yerine kendimizi koymak, onların bakış açılarını, mücadelelerini ve arzularını anlamakla ilgilidir. Başkalarıyla gerçek düşünceyle etkileşimde bulunduğumuzda anlamlı bağlantılar kurmak, karşılıklı saygı ve güven oluşturmak için alan yaratırız. Peki bu neden bu kadar önemlidir? Çünkü nezaket ve düşüncelilik pratiği yaparak sadece başkalarının hayatlarını zenginleştirmiyoruz, aynı zamanda kendi iç huzurumuzu ve memnuniyetimizi de geliştiriyoruz. Stoacılık bize, kendi refahımızın başkalarına yönelik eylemlerimiz ve tutumlarımızla ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olduğunu öğretir. Nezaketi seçerek stoacı değerlerle uyumlu hale geliriz. Hem içimizde hem de çevremizde uyumu teşvik ederiz. Dahası, bu nazik ve düşünceli yaklaşım, diğerlerini benzer şekilde davranmaya teşvik eden bir etki yaratabilir ve daha şefkatli, anlayışlı bir topluluk oluşturabilir. Bu ilkeleri günlük hayatımızda nasıl somutlaştırabiliriz? Farkındalıkla başlar. Etkileşimlerimizin ve nezaket ve düşüncelilik göstermemiz gereken fırsatların farkında olmakla. Tepki vermeden önce durmak, bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük gibi stoacı erdemleri yansıtan yanıtları seçmekle ilgilidir.
Gürültülü yaşamlarımızda dikkat dağıtıcı unsurlar bol ve herkes son sözü söylemek için yarışıyormuş gibi görünürken, gerçekten dinlemek, derinlemesine ve empatik bir şekilde dinlemek nadir bir beceridir. Ancak bu beceri, anlamayı, empatiyi ve bilgelik arayışını değer veren stoacı felsefe ile mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Derin dinleme, sadece başkalarının söylediklerini duymakla ilgili değildir. Onların mesajının özüne, kelimelerinin ardındaki duygulara ve niyetlere katılmakla ilgilidir. Sadece yanıt vermek amacıyla değil, anlamak amacıyla dinlemekle ilgilidir. Bu anlayışta, stoacı idealler olan empati ve rasyonaliteye derin bir bağ buluruz. Derinlemesine dinlediğimizde başkalarına hak ettikleri saygı ve dikkatle yaklaşırız. Onların içsel değerini tanırız. Bu, stoacı merhametin bir pratiğidir. Tıpkı bizim gibi başkalarının da kendi mücadeleleri, bakış açıları ve anlaşılmaya değer hikayeleri olduğunu kabul etmekle ilgilidir. Ancak derinlemesine dinlemenin faydaları sadece empati ve saygıyı geliştirmekle sınırlı değildir. Gerçekten dinlediğimizde yeni içgörülere ve perspektiflere kendimizi açarız. Daha iyi öğreniciler, daha iyi sorun çözücüler ve daha iyi arkadaşlar ve meslektaşlar oluruz. Daha fazla bilgi alabilir ve işleyebiliriz. Bu da eylemlerimizi ve kararlarımızı bilgilendirebilir, stoacı erdemler olan bilgelik ve ölçülülüğe daha yakın hale getirebilir. Peki bu derin dinleme sanatını nasıl geliştirebiliriz? Öncelikle niyetle başlar, her konuşmaya öğrenecek bir şeyimiz olduğuna dair bir zihinle yaklaşmakla. Bu, kendi konuşma arzumuzdan ziyade diğer kişinin söyleyecekleri hakkında gerçek bir merak uyandırır. Ardından mevcudiyet pratiği yapmalıyız. Sürekli bildirimler ve çoklu görevlerin olduğu dünyamızda birine tam ve bölünmemiş dikkat vermek güçlü bir hediyedir. Bu, telefonumuzu bir kenara koymak, dikkat dağıtıcı unsurları sessize almak ve karşımızdaki kişiye tamamen odaklanmak anlamına gelir. Dinlemenin sadece kulaklarla ilgili olmadığını, gözlerle, bedenle ve zihinle ilgili olduğunu unutmamalıyız. Tüm varlığımızla gerçekten orada olduğumuzu ve gerçekten umursadığımızı göstermekle ilgilidir. Ayrıca derin dinleme sabır ve öz kontrol gerektirir. Stoacı erdemler diğer kişi konuşurken kesme, yargılama veya yanıtlarımızı formüle etme dürtüsüne direnmemize yardımcı olur. Sözcüklerine tam olarak kendilerini ifade etmeleri için alan tanımakla ilgilidir. Ve son olarak yansıtma ile ilgilidir. Dinledikten sonra duyduklarımızı düşünmek, mesajı, duyguları ve alt anlamını değerlendirmek için bir an durmak. Bu yansıtma sadece anlayışımızı derinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda dikkatli ve özenli bir şekilde yanıt vermemizi sağlar. Stoacı ideal olan ölçülü, dikkatli eylemi somutlaştırır.
Bu kavram sadece bilgi birikimi veya hızlı cevaplara sahip olmakla ilgili değildir. Deneyimlerimizin, değerlerimizin ve çevremizdeki dünyanın derinlemesine ve dikkatli bir şekilde anlaşılmasını geliştirmekle ilgilidir. Yansıtıcı bilgelik, stoacılığın köşe taşıdır. Niyetle yaşamak, dikkatli seçimler yapmak ve ideal benliklerimize doğru büyümek için bizi etkinleştirir. Yansıtıcı bilgelik, iç gözlemle başlar. Düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve tepkilerimizi incelememizi isteyen bir pratiktir. Bu her zaman kolay değildir. Dürüstlük, savunmasızlık ve rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeye istekli olmayı gerektirir. Ancak bu süreç hayati öneme sahiptir. Motivasyonlarımızı anlamamıza, ön yargılarımızı belirlememize ve değerlerimizi netleştirmemize yardımcı olur. Özümüzde kendimizi daha derinlemesine tanımamıza olanak tanır. Ancak yansıtıcı bilgelik yalnız bir yolculuk değildir. Stoacılık, hayatlarımızın başkaları ve dünya ile iç içe geçtiğini öğretir. Bu nedenle yansımamız aynı zamanda ilişkilerimizi, toplumdaki rolümüzü ve dünyaya olan etkilerimizi de içermelidir. Eylemlerimiz genel iyilikle ne kadar uyumlu? Uyumu mu yoksa anlaşmazlığı mı teşvik ediyoruz? Bu daha geniş perspektif, bilgeliğimizin sadece kendi çıkarımıza hizmet etmediğinden, daha yüksek bir topluluk amacına hizmet ettiğinden emin olur. Şimdi bu bilgeliğin uygulanmasına geçelim. Yansıtıcı bilgelik sadece teorik değildir, son derece pratiktir. Seçimlerimizi bilgilendirir, eylemlerimizi yönlendirir ve etkileşimlerimizi şekillendirir. Yansıtıcı bilgelikten hareket ettiğimizde kararlarımız daha düşünceli, eylemlerimiz daha kasıtlı ve kelimelerimiz daha ölçülü olur. Zorluklar karşısında daha dirençli, baskı altında daha sakin ve değişime daha uyumlu hale geliriz. Bunlar, stoacı erdemleri olan birinin işaretleridir. Hayatın iniş ve çıkışlarını zarafet ve sükunetle karşılayan biri. Peki, bu yansıtıcı bilgeliği nasıl geliştirebiliriz? Düzenli yansıma için alan yaratmakla başlar. Bu, eylemlerimizin ve kararlarımızın günlük bir incelemesi, günlük tutma veya başkalarıyla düşünceli tartışmalara katılmak olabilir. Zor sorular sormak ve yanıtların nereye gidebileceğine açık olmakla ilgilidir. Geçmişten öğrenmek, şimdiye dikkat etmek ve geleceği düşünmekle ilgilidir. Bir diğer önemli yönü, öğrenen bir zihniyeti benimsemektir. Hayat en büyük öğretmenimizdir ve her deneyim, neşeli, acı verici veya sıradan olsun, öğretecek bir şeye sahiptir. Merak ve açıklık duruşunu benimseyerek, hayatımızın tüm yönlerinden değerli dersler çıkarabiliriz. Anlayış ve bilgeliğimizde büyüyebiliriz. Dirençlilik, acıdan kaçınmak veya mücadelelerimizi inkar etmekle ilgili değildir. Aksine, zorluklarla doğrudan yüzleşmek, onlardan öğrenmek ve diğer tarafta daha güçlü ve daha bilgili olarak çıkmakla ilgilidir. Stoacılık, başımıza gelen her şeyi kontrol edemeyebileceğimizi, ancak nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebileceğimizi öğretir.
Bu tepki, açıklık, akıl ve erdemle kök salmış gerçek dirençliliği oluşturur. Ancak bu dirençliliği nasıl geliştirebiliriz? İlk olarak kabul ile başlar. Stoacılık, gerçekliği olduğu gibi kucaklamamızı, olmasını istediğimiz gibi değil, öğretir. Bu, yargılamadan veya kendimize acımadan zorluklarımızı kabul etmek anlamına gelir. Zorluklarımızla kabul ile yüzleştiğimizde, gerçekten önemli olan şeylere, yani tepkimize ve büyümemize enerjimizi koruruz. Sonra perspektif gücünü kullanırız. Stoacılar, olaylar hakkındaki yargılarımızın, olayların kendisinden daha fazla sıkıntıya neden olduğuna inanırlardı. Daha geniş bir perspektif benimseyerek, zorluklarımızı daha büyük bir anlatının parçası olarak görebiliriz. Bu, büyüme, öğrenme ve dönüşüm potansiyelini içeren bir anlatıdır. Bu perspektif, acımızı azaltmaz, ancak onu dirençlilik teşvik eden bir bağlama yerleştirir. Şimdi dirençliliğin inşasında topluluğun rolünden bahsedelim. Stoacılık, kişisel erdemi ve içsel gücü vurgulasa da, aynı zamanda birbirimize bağımlılığımızı da kabul eder. Zorluklarımızı paylaşarak, destek sunarak ve benzer denemelerle karşılaşanlardan bilgelik alarak büyür ve üstesinden geliriz. Bu bağlantılar dirençliliğimizi güçlendirir, bize yolculuğumuzda yalnız olmadığımızı hatırlatır. Ayrıca dirençlilik pratikle beslenir. Bir kas gibi kullanıldıkça güçlenir, zorluklarla karşılaştıkça ve onlarla başa çıktıkça dirençlilik kapasitemiz artar. Her zorluk, stoacı ilkelerimizi uygulamak, cesaretle hareket etmek, sükunetimizi korumak ve değerlerimizle uyumlu bir yanıt seçmek için bir fırsat haline gelir. Dirençlilik, içsel gücümüzü bulmak ve hayatın kaçınılmaz zorluklarıyla yüzleşmek için kullanmakla ilgilidir. Zorlukları büyüme, dönüşüm ve erdemlerimiz ve değerlerimiz hakkında daha derin bir anlayış için bir katalizör olarak kullanmakla ilgilidir. En önemlisi, deneyimlerimizle kazandığımız bilgelik ve cesaretle donanmış olarak ileriye gitmekle ilgilidir. Bugünkü Stoacı felsefenin derinliklerine olan yolculuğumuzu tamamlarken, aradığınız gücün zaten içinizde olduğunu unutmayın. Yansıtma, dirençlilik ve derin bilgelik gücüyle kullanılmayı bekliyor. Keşif ve büyüme yolunda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Siz sadece izleyiciler değil, aynı zamanda Stoacı Günlük topluluğunun hayati bir parçasısınız. Anlama ve erdem arayışımızda birleşmiş durumdayız. Şimdi, keşfinizi burada bitirmeyin. Ekrandaki önerilen videolardan birine tıklayarak stoacılık yolculuğunuza devam edin. Bilginizi derinleştirin ve ruhunuzu güçlendirin. Birlikte sadece öğrenmiyoruz, dönüşüyoruz.